Bir milletin karakterini bilinci belirler. Tek başına içgüdü de bunun için yeterli değildir. Bu milletin bir ferdi olduğumun farkında olduğumda, yani gerçek bir birey olduğumu anladığımda Alman ulusunun bir parçası olurum. Bu sözler Nazi Almanya'sının propaganda bakanı ve Hitler'in en sadık yandaşı Joseph Goebbels'e aittir. 1897 yılında dünyaya gelen Goebbels, parlak bir çocukluk geçirmemiştir. Yaşadığı hastalıklar ve sakatlıklar onu derinden etkilemiş ve hayatının tamamında silinmez izler bırakmıştır. Çocukluk yıllarında geçirmiş olduğu felç nedeniyle hayatı boyunca bir ayağı aksak kalmış ve topallamak zorunda kalmıştır. Geçirdiği bu hastalık Goebbels'in sapkın bir kişi haline gelmesine, toplumdan soyutlanmasına, arkadaş edinememesine ve tamamen kendi içine kapanmasına sebep olmuştur. Belki de bu nedenledir ki bütün odağını eğitimine toplamış ve çok başarılı, ilgili bir öğrencilik dönemi geçirmiştir. Özellikle edebiyata olan düşkünlüğü ve hitabet yeteneği öğrencilik hayatı boyunca her zaman ön plana çıkmıştır. Orta halli bir muhasebeci babanın oğlu olan Goebbels, çocukluk yıllarından itibaren ekonomik sıkıntılarla yüz yüze kalmıştır. Ailesinin yaşadığı maddi yetersizlik, yalnızlık ve toplumdan soyutlanma hali Goebbels'te farklı duygular uyandırmış ve insanlara, özellikle de yabancılara karşı derin bir nefreti ortaya çıkarmıştır. Bu yıllarda Joseph Goebbels, hayatındaki bütün sorunlarının kaynağını Yahudiler olarak görmeye başlamıştır. Kalbine dolan bu nefret ilerleyen yıllarda gün yüzüne çıkacaktır. Edebiyat alanında üniversite eğitimini tamamlamasının ardından birkaç yıl boyunca farklı mesleklerde tutunmaya çalışmıştır. Öğretmen, gazeteci ve banka memuru olarak birçok farklı işte çalışmıştır. Ancak Goebbels'in asıl tutkusu bambaşkadır. Hedefi her zaman tanınmış bir yazar olabilmektir. Yıllarca kısa öyküler ve denemeler yazmış, bu yazılarını satmaya çalışmıştır.
Ancak yazıları kimse tarafından ilgi görmemiştir. Tıpkı Hitler'de olduğu gibi Goebbels de kendi başarısızlığını Yahudilerin varlığına dayandırmış ve bu insanlara karşı duyduğu nefret günden güne şiddetlenmiştir. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla birlikte gönüllü olarak Alman ordusuna katılmak istemiş ancak ayağındaki sakatlık sebebiyle orduya kabul edilmemiştir. Bu durum onun için son derece üzücü ve gurur kırıcı olmuştur. Asker olamamak onun için büyük bir onursuzluktur ve toplumun herhangi bir bölümünde kendine yer edinememiştir. Kendisini başarısız bir yazar, bir bacağı tutmayan, 1.62 boyunda ufak tefek ve toplum için gereksiz bir insan olarak görmektedir. Bunların üzerine bir de orduya kabul edilmemesi gelince toplumdan daha da soyutlanmış, özgüveni kırılmıştır. Goebbels'in yakın çevresinde bulunan kişilere göre birkaç defa intihara bile kalkışmış ancak başarısız olmuştur. Böyle geçen günler boyunca beş parasız ve hayatta hiçbir dayanağı olmayan bir insan olarak yaşamaya devam etmiştir. 1924 yılına gelindiğinde ise Joseph Goebbels, hayatının tamamını adayacağı bir kişiyle karşılaşmıştır. O yıllarda Adolf Hitler isimli bir adam meydanlara çıkmış ve Alman halkını yaşadığı bu zor durumdan kurtaracağını söylemeye başlamıştır. İşte bu yıllar Goebbels'in hayatının değişeceği yıllar olacaktır. Çünkü Hitler de tıpkı kendisi gibi bütün sorunların kaynağını Yahudiler olarak görüyor ve bu insanların toplumdan uzaklaştırılması gerektiğini söylüyordu. Goebbels sanki kendi düşüncelerini başkasının ağzından duyduğunu hissediyor ve meydanlardaki bu adamla aynı hisleri paylaşıyordu. O günlerde Hitler'i o kadar benimsemişti ki onunla birlikte hayatı bir anlam kazanacaktı. Goebbels hayatının geri kalanını bu adam için harcamaya hazırdı. Çünkü Hitler'in karizmasına ve Almanya'nın geleceğine ilişkin fikirlerine kapılmıştı. Miskinlikten, düşkünlükten ve özgüvensizlikten kurtulacak ve hayatının geri kalanını Hitler için çalışmaya adayacaktı. Çünkü küçük insanlar kendi varlığını hissedebilmek için başkalarına ihtiyaç duyarlar. Goebbels de bunu yaşamıştı. Aradığı sığınağı Adolf Hitler'in yanında bulmuş ve ona teslim olmuştu. Yıllar boyunca savrulup giden benliği artık bir anlam kazanıyordu.
İlk iş olarak Nazi Partisi'ne üye oldu ve Nazi gazetesinde çalışmaya başladı. Yazıları bu gazetede yayınlanıyor ve ilgi toplamaya başlıyordu. Goebbels'in eski silik halinden eser yoktu. O artık adanmış bir insandı. İşi ve Hitler'e olan bağlılığı hayatının tamamı haline gelmişti. Önce yavaş yavaş çalıştığı gazetede ön plana çıktı. Daha sonra küçük gruplar halinde yapılan toplantılarda hitabet yeteneği ve konuşma becerisiyle dikkat çekmeye başladı. Artık küçük bir çevrede bile olsa popüler bir isimdi. Düzenlenen toplantılarda konuşmacı oluyor, insanlar onu dinlemek için toplantılara katılıyordu. Çok geçmeden bu yetenekleri Hitler'in de dikkatini çekmişti. Önce metin yazarlığı, ardından da miting konuşmalarını yazmaya başladı. O yıllarda Hitler Almanya'da iktidara yükselmeye çalışıyordu. Ancak bu yükselişi hızlandırmak için ülkenin tamamına ulaşması gerekiyordu. Bu nedenle Almanya'nın en küçük kentlerinde bile konuşmalar yapılması için Naziler görevlendirildi. Goebbels de seçilen kişilerden biriydi. Artık sahne onundu. Düzenlediği mitingler Goebbels'in daha da popüler hale gelmesini sağladı. Hem Nazi Partisi'nde hem de Hitler'in gözünde yükselmeye başlamıştı. Halka açık konuşmaları Hitler'i o kadar çok etkiledi ki Goebbels, Hitler'in yakın çevresinde ve Nazi Partisi'nde önde gelen bir kişi haline geldi. Bu başarıların ardından Hitler onu yanına aldı. Artık Hitler'in mitinglerinde Goebbels de sahnede olacaktı. Tüm bunların yanında Nazi gazetesinde yazılar yayınlamaya devam ediyordu. Açık bir şekilde Yahudi nefretini dillendiriyor, aşırı Alman milliyetçiliğinin yayılması gerektiği çağrısında bulunuyordu. Goebbels'in tüm bu çabaları Almanya'nın genelinde Nazi Partisi destekçilerinin artmasına sebep oldu. Neticede Hitler 1933 yılında Almanya'nın lideri olmuş ve o gece Goebbels'in de içinde bulunduğu binlerce Nazi meşaleler eşliğinde geçit töreni düzenlemişti. Liderliğin alınmasının ardından Hitler, Goebbels'i Almanya'nın propaganda bakanı olarak atamıştı. Goebbels amacına ulaşmıştı. Artık tanınan biriydi ve hepsinden öte varlığı anlamlı hale gelmişti. Hitler'in verdiği bu ödül karşısında Goebbels'in teşekkürü ise Alman toplumunun tamamına Yahudi nefretini yaymak olacaktı. Öyle de oldu. Goebbels eylemlerine başlamıştı. Yahudi işletmelerinin boykot edilmesini teşvik etti ve Yahudilerin aldığı kamu hizmetlerini kısıtladı. Ancak bunlar Goebbels için yeterli değildi. Savaşın bir zorunluluk olduğuna halkın inanması gerekiyordu.
Emrinde çalıştırdığı binlerce hizmetkarıyla birlikte tek görevi Nazi ideolojisini baskın kılmak ve Nazi temasını işleyen filmler, radyo programları ve afişler hazırlamaktı. Yapılan propagandalar sonrasında Alman halkının neredeyse tamamı inandırılmıştı. Nazi Almanyası'nı bütün dünyada savunmaya çalışan bir yanıltma ustası haline gelmişti. Goebbels artık Nazi Partisi'nin en önemli isimlerinden biriydi ve Alman toplumunun neredeyse tamamı artık ona güvenmeye başlamıştı. İkinci Dünya Savaşı'nın yaklaştığı yıllarda ise Goebbels'in etkinliği daha da arttı. Almanya'daki bütün haber kaynakları üzerinde tam bir kontrol sağladı. Radyo, basın yayın evleri, sinema, tiyatro ve tüm kültür sanat faaliyetlerini denetimine aldı. Film, tiyatro, şiir, hatta şarkı sözleri bile kısıtlandı. Yahudilere ait olan milyonlarca kitap sadece bir gecede yakıldı. Goebbels hiçbir eleştiriyi kabul etmiyordu. Gündemi sürekli ve çok hızlı değiştiriyor, gerçekler ortaya çıkamayacak kadar yoğun bilgi kirliliği yaratıyordu. O günlerde Goebbels şunları söylemişti. Sadece bir düşmana odaklanın ve kötü giden her şeyin suçunu düşmanınızın üzerine yıkın ve yalan söyleyin. Mutlaka inanan çıkacaktır. Olmazsa yalana devam edin. Bir şeyi ne kadar uzun tekrarlarsanız insanlar ona o kadar fazla inanırlar. Aynı yalanı sürekli tekrarlamak o söylemin nereden geldiğini unutturur ve insanların kendi fikri gibi benimseyip savunmasını sağlar. Sonuç olarak Alman toplumu artık tamamen manipüle edilmiş ve savaşa hazır hale gelmişti. Savaşın ilk yıllarında Goebbels'in eylemleri etkin bir şekilde devam etmişti. Düzenlenen mitingler, yapılan filmler ve afişler Alman toplumunu ateşlemiş ve savaşın kazanılacağına inandırmaya başlamıştı. Ancak 1943 yılından itibaren Naziler için kötü giden bir döneme girilmişti. Kazanılan topraklar kaybedilmeye başlamış, müttefik devletler gücünü arttırmıştı. Hitler ve Goebbels için eski parlak günler artık çok uzaktı. Propagandalar devam ediyordu ancak toplum üzerindeki etkisi eskisi kadar inandırıcı olmuyordu. Çünkü halk acı çekmeye ve 3. Reich'ın gerçek yüzünü görmeye başlamıştı. Goebbels'in çabaları Almanya için durumu iyileştirmişti ancak müttefik devletlerin ilerlemesini durdurmadı. 1945'in başlarından itibaren Naziler yenilgiye çok yakındı.
Joseph Goebbels bir savaş suçlusuydu. Milyonlarca insanın öldürülmesinde en büyük sorumlulardan biriydi. Teslim olamazdı. Sadece kendisi değil, karısı ve 6 çocuğu da düşman ordularının eline düşmemeliydi. İlk olarak ailesiyle birlikte Berlin'de bulunan bir yeraltı sığınağına yerleşti. Ancak Sovyet ordularının Berlin'i işgal etmesinin ardından artık burası da güvenli değildi. Goebbels için kaçacak herhangi bir yer yoktu ve tek bir kurtuluş vardı. 1 Mayıs günü ise önce karısıyla birlikte çocuklarını zehirlemiş ve öldürmüşlerdi. Ardından ikisi de intihar etti. Bugün ise Goebbels, aşırı Yahudi karşıtlığı, Holocaust ve Hitler hakkında söylediği şu sözlerle hatırlanıyor. Hitler fakir bir aileden gelen tam bir halk çocuğuydu. Ona inananları ve dostlarını her zaman korurdu. Hayatı boyunca haksızlıklara uğradı ve hep mağdur edildi. Hapse atıldığında bile kimseden aman dilemedi. Yürekli, cesur bir vatanseverdi. Haklı davasından asla geri adım atmadı. Hiçbir zaman kendisi için bir çıkar gözetmedi. Sadece ülkesini düşündü. Her şey Alman milleti içindi. İşte tüm bu nedenlerden dolayı Hitler sonuna kadar desteklenmeliydi.